Nazlıcığım, kahveyi siz yapar mısınız? Bir güzel kahve içelim.
Yaparım tabii anneciğim. Otursan ben yaparım tabii.
Ha, tamam canım sağ ol.
Ben de geleyim.
Ben de kızlara bir yardım edeyim.
Evet.
Oh.
Rukiye. Sayın Ressam Rukiye. Ya Allah Allah. Duymuyor musun beni ya? Bir saattir Rukiye diyorum ya.
Ay affedersin Fehmiciğim, bir şey yaptım, daldım demek ki. <laughs> Efendim.
Bu kız kim ya?
Hangi kız?
Rukiye. Evin içinde bizim ailenin dışında bir kız dolaşıyor. Farkında değil misin sen ya?
Nazlı'nın arkadaşını mı diyorsun?
O bu akşam bizde mi kalacak?
Vallahi hiç gerçekten bir bilgim yok Fehmiciğim. Hiç bu konuda ben hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Nazlı'nın arkadaşı ne yapacak? Burada mı kalacak bilmiyorum yani.
Şey ya çok böyle güzel cici bici bir kız ya. Ne güzel ya. Şey de böyle çalışkan da hamarat da sıcakkanlı falan. Çok şey hoş bir kız aferin.
Değil mi Fehmiciğim? Değil mi? Bence de.
Bizim Hayta da böyle bir kız bulsa ya nerede? Hayta'nın bulduğundan haber yok. Ses seda yok. Bir haber çıkmadı değil mi o taraftan?
Yok. Haber çıkmadı. <laughs> Gerçi kendisi burada ama.
Adam hala sinirli ya. Karnı doydu, hala sinirli ya.
Dur bir şimdi ben kahvesini bir yapayım. Onu içsin ondan sonra konuşalım tamam mı?
Sen niye arkadaşın dedi ki? Niye öyle söyledin yani?
Ne deseydim Çağatay? Hani arkadaşım ama Çağatay'la ilk görüşte birbirlerine aşık oldular. Sonra da kaçtılar mı deseydim? Gül sen böyle gül. Şebek.
Ya gitsem mi ben?
Ne diye ya? Asla bırakmam seni. Dur şurada.
Zaten artık geç kaldın canım benim ya. Yani fark etmişlerdir senin yokluğunu evde diye diyorum yoksa.
Evet ya. Ay çok kızmışlardır kesin.
Tamam ya dur sakin. Anlatacağız her şeyi babama. Tamam çünkü babamın arkamızda olması lazım. Sakin.
Hadi bakalım.
Nerede kaldı bu kahve ya? Tabii üç kişi bir kahve yaparsa olacağı bu. Eskiden bizim zamanımızda kahveyi bir kişi yapardı. Zamanında gelirdi kahve ya. Ben bu kadar çok kahve beklenir mi ya? Allah Allah. Nerede geliyor mu? Hayret. Üç kişi mi getiriyorlar? Ne yapıyorlar? Ha. Nerede kaldı kahve ya?
Kahvem babacığım buyur. Afiyet olsun.
Hadi elinize sağlık bakalım.
Afiyet olsun. Evet. <clears throat>
Evet.
E, Baba.
Evet ne var?
Babacığım biz bir şey söyleyeceğiz de sana.
Söyleyin ya.
Söyleyelim evet.
Ya tamam bu kadar kıvırmanıza gerek yok ya. Tamam ya, Allah Allah. Arkadaşım bu gece burada kalabilir. Tabii kalabilir. Niye kalmasın ya? Arkadaşın senin ya. Ne var bunda? Ondan sonra, yalnız yavrum baban anne falan biliyor mu burada kalacağını? Bilmiyorlarsa şuradan bir telefon et. Onlara bir haber ver. Mutlaka söyle. Bizde olduğunu şey olmasın. Bir yanlışlık olmasın. Ay bir de şey var yani sen artık bu evin kızı sayılırsın ya. Madem Nazlı'nın arkadaşısın tabii ya.
Şöyle bence Fehmi'ciğim, evine gitsin kızcağız, annesi babası merak eder değil mi Çağatay'cığım sen bırakıver evine.
Bırakamam. Ben bırakamam.
Ama çocuğum yatacak yer de yok pek evde müsait değil yani.
Aa, Rukiye sen bu evde 20 kişi yatırmış kadınsın ya. Ne diyorsun ya?
Bence de gideyim ben.
Gitme. Melisin. Gitmemelisin. <laughs> Bu saatte acayip şey var. Bizim sokakta çok köpek var. Isırırlar, mısırırlar köpekler.
Of tamam işte, durun siz bir dakika ben şey yapacağım. <clears throat>
Kızım demek <clears throat> siz Nazlı'yla aynı okulda okudunuz ha?
Evet Fehmi amca.
Aferin ya bak ben kızların okumasından yanayım. Bak biz de Nazlı'yı ne güzel okuttuk. Ondan sonra kızlar okumalı ya. En önemli şey eğitim çok şart. En önemlisi eğitim. Bak biz Rukiye teyzeni resim kursuna yazdırdık bu yaşta ya. Ben elimle götürdüm yazdırdım velisiyim ya. <laughs> Ya Rukiye'yi ben yazdırdım resim kursuna. Çok önemli. Eğitim en önemlisi ya. Bak. Bana bak. Çağatay. Ya kafanda bir şey var. Ne oluyor? Ne yapıyorsun öyle?
Ya baba şurada bir şey böyle bir şey gibi böyle buraya saplandı sabahtan beri. Ağır bir şey kaldırdım herhalde iş yerinde. Böyle şey yapmaya çalışıyorum.
Tabii, tabii. Çok ağır iş yapıyorsun ya ondandır o. Yani çok çalışıyor da bir de ağır iş yapıyor. Ha bir şey, yavrum sen çalışıyor musun?
Yok şimdi çalışmıyorum Fehmi amca ama istiyorum çalışmak.
Tabii çalışman lazım ya. Bir bayan olarak senin de ayaklarının yere basması için çalışman lazım. Mutlaka çalışman şart. Bak biz Nazlı'ya da iş arıyoruz fakat öyle sağlam iş bulmak da zor tabii ya. Zor.
Baba. Zil.
Tamam. Funda bir odama gelsene bir şey söyleyeceğim. Bana gelsene.
Çağatay bak sen kapıya bak hadi bakalım.
Tamam. Tamam bakıyorum. Bakıyorum.